Ya 40 yaşındayım ben, böyle hezimet görmedim. Ya haberi bir seyretsinler bak. Görecekler o zaman orada nasıl hezimetleri anlatıyorlar bize ya. Yolu yaptılar ya. Yerli milli uçağımız da göklerde.
Gök yaptılar, gök.
Dayı sen gözüne bir göklük al da göğü iyice bir gör. Evet, yerli milli uçağımız göklerde. Yere inmediği için göremiyoruz. Fransa, İngiltere, Almanya hepsi aç ya. Cebinde kaç para var? Sen ondan haber ver bana. 5 lira ne olmuş? Gitsin onunla bir lokantaya bakalım. Ben lokantaya gitmem ya. Simit yerim. 5 liraya simit bile yok. Simit. Algı yapma, algı yapma. Almanya'da simit bile yok. Ne diyorsun? Simit bile yok Almanya'da ya. Simit yaptılar. Senin kafa komple simit olmuş dayı. Kardeşim bizim millete rahatlık bakıyor. Çağ atladık, çağ. Neden? Çünkü çağ yaptılar. O senin dediğin kebap. Cağ kebabı. Şeyi şeyine denk oldukları için kebap yapıyorlar. Kebap. Eskiden iyi miydi? Ya benim 20'lik dişim vardı. Gece bir yatıp sabah bir kalktım. Dişimi çalmışlar ya. Şimdi ayaktayken donumuzu çalıyorlar. Hadi onu geç. Geleceğimizi çaldılar.